Tüp bebekte merak edilen konulardan bir tanesi de yapay zeka. Biliyoruz ki hepimizin elimizden düşürmediğimiz telefonlarda hayatımıza yapay zeka zaten girmiş durumda. Ve e, pek çok alanda da yapay zekanın artık e, hakimiyetini, işlevini fark ediyoruz. Tüp bebekte de yapay zekanın özellikle önümüzdeki yıllarda önemli bir yeri olacak gibi gözüküyor. Ki geçenlerde yapay zeka ile yapılmış mikro enjeksiyon sonucu oluşan embriyoyla canlı bir doğum meydana geldi. Bu da yapay zekaya karşı hem merakı hem de tüp bebekte getirebileceği pozitif gelişmeleri konusunda merak uyandırdı. Şimdi her alanda olduğu gibi tüp bebekte de yapay zeka aslında çok eski bir geçmişe sahip değil ve hala öğreniyoruz ve nerelerde nasıl kullanacağımıza dair veriler elde etmeye çalışıyoruz. Ama görünen o ki yapay zeka tüp bebekte özellikle laboratuvar aşamasında çok etkili olacak. Sperm seçiminde çok daha başarılı sperm seçimleri ya da kişiye göre o parametreleri girdiğinizde standart olmayan o kişiye göre belirlenmiş tüp bebek tedavisindeki ilaçların dozunun belirlenmesi konusunda ciddi anlamda katkı sağladığını biliyoruz. Ama henüz tüp bebekte uygulanan yapay zekada tecrübeli bir embriyoloğun daha üzerinde bir embriyo seçim kriteri söz konusu değil. Yani yapılan çalışmalarda tecrübeli bir embriyoloğun seçtiği embriyoyu ya da onun değerlendirdiği embriyoyu aynısını yapay zekada yapıyor. Ve şunun altını çizmek istiyorum. Yapay zeka o embriyonun genetiğine bakamıyor. Yani genetik olarak bu embriyo uygundur, bunun genetiği düzgündür, sağlamdır diyemiyor. Sadece morfolojik, görsel olarak kriterlere göre bize bir seçim yapmamızı öneriyor ve henüz bu seçim insanın yaptığı seçime üstün değil.